Sadece ilk ayında 6000 dolar üzerinde satış yaptı, hem de 17 yaşında. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde sizler de bunu nasıl yapacağını göreceksiniz. Sadece bunda da değil, bununla beraber sizden gelen özelden mesajları da sizlere paylaşacağım. Hesap yönetiminde yapmış olduğunuz satışları, nasıl sonuçlar aldığınızı kendi gözlerinizle gördüğünüzde e-ticaretin ne kadar kolay olduğunu ve bu kadar basit bir şekilde ticarete başlayanların nasıl başarılı olduklarını sizler adım adım göreceksiniz. Herkese selam arkadaşlar. İsmim AKIN YILMAZ. Sizlere İzmir Fine'dan sesleniyoruz bugün. İzmir Fine çok güzel bir yer. Kesinlikle tavsiye ederim. Gelmek, görmek isteyenler varsa, ben ilk defa geldim şahsen, çok beğendim. Şimdi bu videonun konusu sıfır sermaye ile nasıl siz de ilk ayınızda 5000, 10.000 dolar gibi yüksek rakamlı paralara çok basit bir şekilde ulaşabilirsiniz. Öncelikle videoya başlamadan önce anlatacağım sisteme dahil olmak isteyen arkadaşlar da varsa yorumlarda evet yazarsa vermiş olduğum ücretsiz PDF satan ürün listesine sahip olacaktır. Böylelikle bu ürünleri sizler de onlar gibi kendi dükkanınıza listeleyerek aynı sonuçları almanızı temenni edeceğiz. Peki e-ticaret son pandemiden sonra hayatımıza girmesiyle beraber inanılmaz derecede bu sistem büyüdü. Herkes e-ticarete girmeye karar verdi. Peki siz e-ticarete sizce girmeli misiniz? Gerçekten bu işte para var mı? Etrafta binlerce insan bu videoları çekiyor ama gerçekten para var mı? Yani kazanabilir misiniz? Bunun cevabını ben sizlere öncelikle vermek istiyorum. Bunun cevabı hem evet hem hayır. Çünkü buradaki senaryoda şöyle düşünmenizi istiyorum. Ben başardıysam, arka tarafta yüzlerce insan bu işten para kazandıysa sizin ne eksiğiniz var? Bence kendinize sormanız gereken ilk soru bu. Yani isterseniz yaparsınız, onu anlatmaya çalışıyorum. Peki sıfır sermaye ile nasıl bu kadar paralar kazanılıyor? Doğru mu gerçekten? Yani hiç para vermeden bu işlemler bu kadar kolay oluyor mu? Tam doğru değil. Çünkü arka tarafta size söylenmeyen şeyler var ama ben video sonuna kadar izlediğinizde arkadaşlar anlattığım şeylerle bir eğitim almış havasında bütün işlemlerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Şimdi yapmanız gereken ilk şey eBay'de bir hesap oluşturmak. Bunun için sadece bir e-mail ve arka tarafta isim, soy isim ve şifre oluşturmanız gerekiyor. Bakın Amazon'da hesap, şirket kurulumu ve diğer işlemler binlerce pound kurarken eBay'de çat diye hesap açabiliyorsunuz, hem de bedavaya. Shopify'da da tema paraları, hosting paraları ya da arka tarafta domain gibi paralar ödemektense ve reklam parası, yani yüzlerce ciddi rakamda paralar gidiyor arkadaşlar arka tarafta. Ben hepsinde çalıştığım için. Şimdi baktığınız zaman Etsy'de de şimdi yenilenen sistemde biraz daha farklı oluyor. Yine de oraya da para vermeniz gerekiyor ama eBay bedava.
O yüzden yeni başlıyorsanız ya da başlamıyorsunuz, hatta çok para kazanıyorsanız bile eBay kesinlikle bir satış kanalınız olmalı. Peki ikincisi ne? Yorumlarda evet yazan arkadaşlara vereceğim ücretsiz satan ürün listesi var. Bunu listeleyeceksiniz ama ondan önce tamam iyi satış yaptık da ne satacağız, nasıl satacağız ve bu para nereye geliyor? Bunun için de bir Payoneer hesabı oluşturmanız gerekiyor. Eğer bu videoyu yurt dışında yaşayarak izliyorsanız İngiltere, Amerika ya da Almanya gibi ülkelerde bunun için Payoneer'e gerek yok. İstediğiniz herhangi bir lokal bankayla çalışabiliyorsunuz. Ama eğer Türkiye'den, Azerbaycan'dan ya da Kazakistan, Özbekistan gibi ülkelerden, Bulgaristan gibi ülkelerden bu işlemi yapmaya çalışacaksanız bir Payoneer hesabı açmanız gerekiyor. Payoneer hesabını arzu ettiğiniz takdirde Amazon hesabından da ödeme alabiliyorsunuz. Yani benim Amazon'da zaten satış yapıyorum. Yeni bir Payoneer açmam gerekiyor mu diye düşünüyorsanız buna gerek yok. Sadece Payoneer hesabınızı eBay hesabınıza linkleyeceksiniz. Bunun için de sadece bir kere ikinci el satan bir ürünü listelemeye çalışmanız yeterli. Sistem size direkt Payoneer hesabınıza giriş yapmanızı sağlayacak ve ortalama maksimum 3 gün içerisinde eBay hesabınız açılmış olacak. Peki her şeyden önce bu arkadaşlar nasıl bu kadar paralar kazandı? Yani burada baktığınız zaman sizden gelen bir yoruma beraber bakalım. Diyor ki burada abi diyor, ne kadar net görebiliyorsunuz bilmiyorum. Kafamı şöyle yapayım ama diyor ki abi diyor burada şu an 17 yaşından beri yaklaşık e-ticaretle uğraşıyorum. Kuşkusuz hiçbir şey emeksiz gerçekleşmiyor. 1,5 ayda eBay USA'de yani Amerika'da yapmış olduğum satış 6.728 dolar. Yaklaşık olarak da 100'ün üzerinde satış yapmış. Şimdi gelelim asıl konuya. Şimdi asıl konu şu arkadaşlar. Bu ürünler sizlere vermiş olduğum listeden yükleyince dükkanınıza satış gelecek. Peki ondan sonra ne yapacaksınız? Direkt bana yazacaksınız büyük ihtimal ama bunu yapmayın. Bunun yerine vermiş olduğum linklerden gidin ürünü satın alın ve müşterinin adresine ürünü gönderin. Ve eBay'den de ürün çıktı olarak işaretleyin. Bu kadar basit. Bunu yaptıktan sonra yapmanız gereken şey sadece bunu her gün, her gün, her gün tekrarlamak. Benim yönetmiş olduğum hesap yönetimi sisteminde biz sizin adınıza bütün bunları yapıyoruz zaten. Ürünleri otomatik olarak gönderiyoruz. Doğru satan ürünleri listeliyoruz ve kâr marjı yüksek ürünler listelendiği için 1-2 ay gibi kısa bir süre içerisinde hesaplarınız algoritmada bütün satıcıların önüne çıkıyor. Şunu anlamak lazım. Bana çokça gelen sorulardan bir tanesi. Hesap yönetimi almalı mıyım gerçekten? Ben de herkese genellikle aynı soruyu soruyorum. Gerçekten bu işi ömrünün sonuna kadar senin adına çalışmasını istiyorsan bu şekilde kurmazsan hayatın boyunca bu işe bile oturup günde 10 saat vaktini ayırman gerekiyor. Eğer bunun bütün her şeyini bizim senin için yapmamızı istiyorsan ki neredeyse şu an 300'den fazla hesap yönetiyoruz arkadaşlar. Çok ciddi rakamlarda paralar kazandı hepsi. Ve burada şunu anlatmaya çalışıyorum. İstediğiniz eğitimi alın. İsterseniz benim eğitimimi bile alın. O kadar net söylüyorum. Eğitimde öğreneceğiniz bilgilerle bizim yapacağımız işlemler aynı değildir. Bunun sebebi aslında şu.
Biz her dükkana göre özel bir hizmet veriyoruz. Bu ne demek oluyor? Şöyle. Doktora gidiyorsunuz, başınız ağrıyor. Doktor size aspirin verdi. Ve siz de ertesi gün ayağınız ağrıyor ve aynı aspirin içmeye çalışıyorsunuz ama burada dükkanın özelliklerine göre ilaç verilmesi gerekiyor. Herkes aspirin vererek gönderemezsiniz. İşte herkes aspirin alarak para kazanmaya çalışıyor. Aslında anlatmaya çalıştığım nokta her dükkan diğer dükkanlarla aynı olmuyor. Bazı dükkanlarda ev kategorisi çok satarken bazı dükkanlarda hayvan ürünleri çok satıyor. Ve herkes hayvan ürünlerinin dükkanı, ben e-ticaret ürününü listeledim ama satılmadı. Neden satılmadı? Çünkü burada anlatmaya çalıştığım nokta şu. Herkes herkesin yaptığını yapıyor. Bakın Amazon'da özellikle Türkiye'de çok satıcı var. Herkes Amazon'dan nasıl para kazandığını anlatıyor. Bana biraz gülünç geliyor. Sebebi şu. Arkadaşlar, olay burada şu. Herkesin yaptığını yapıyorlar. Helium 10'den ya da Jungle Scout'tan ya da Seller Sprite'dan güzel ürün araştırması yapıyorlar. Sonra aynı ürünleri gidiyorlar dükkanlarına listeliyorlar. Seller Flash ya da farklı yazılımlarla ve satılsın diye dua ediyorlar. Ya böyle bir ticareti binlerce insan yapıyor. Nasıl bir farklı sonuç almayı bekliyorsunuz? Ama eBay öyle değil. eBay'de çok rahat sıfır sermayeyle başlayıp neredeyse ilk ayınızda 2000-3000 pound çok rahat bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Amazon'da ve diğer platformlarda para yok demiyorum. Bakın altını çizerek burada yanlış anlaşılmasını istemiyorum olayın. Bunları da yapın ama eğer sıfır sermayeyle e-ticarete gireceksiniz ve binlerce poundunuzu internet gurularına, her şeyi bilen abilerimize kaptırmak istemiyorsanız bence kesinlikle bunu deneyin. Zaten bunu denedikten sonra aldığınız sonuçları binlerce, yüz binlerce insan bu işten çok ciddi paralar kazandı. Az çok beni de takip ediyorsanız internetten ya da sosyal medyadan insanların ne kadar kazandığını Okyanus AKIN YILMAZ Instagram hesabına girerek bakabilirsiniz. Zaten kendi gözlerinizle bana gelen mesajları bu şekilde orada paylaşıyorum. Burada önemli nokta şu. Gerçekten hayatınızın sonuna kadar çalışmak istiyorsanız inanmadığınız bir iş için hayat sizin arkadaşlar, tadını çıkartın. Fakat siz uyurken bile sabah kalktığınızda böyle binlerce poundluk satış geldiği o duyguyu yaşayıp tekrardan yatmak istiyorsanız bu dediğim sistemi kesinlikle denemenizi öneririm. Çünkü bunu yaparsanız, bakın bugün İzmir'e geldik. Çok güzel, çok eğleniyorum ve harika geçiyor. Sadece bilgisayarımla, sırt çantamla dolaşarak işlemlerimi yapıyorum. Belki bu herkesin için hayali olmayabilir. Belki birisi ofis başında çalışmak ister, birisi başka bir yerde çalışmak ister, biri ayakta çalışmak ister. Herkes e-ticaretçi olacak diye bir şey söylemiyorum. Fakat ekstra bir gelir kaynağı ve özellikle pound'un şu an neredeyse bir pound'un 40 Türk lirası olduğu gibi bir süreçte Trendyol ya da diğer platformlarda binlerce ürün satmaya çalışmak yerine eBay'de bir tane ürün satsanız zaten aynı parayı kazanıyorsunuz. Hem de çok az efor ve diğer şeylerle.
Dediğim gibi vermiş olduğum bu bilgileri arkadaşlar sizler de denemek istiyorsanız lütfen aşağıda yorumlarda evet yazarsanız size vereceğim ücretsiz eğitim ile bu eğitimde öğreneceğiniz bilgilerle işlemlerinizi gerçekleştirebilir ve e-ticaretten paranızı kazanabilirsiniz. Ondan sonraki süreçte paranızı kazanıp bu işin gerçekten sizin için de çalıştığını gördüğünüzde isterseniz o zaman hesap yönetimine kayıt olabilirsiniz. Hesap yönetimi ücretli bir servistir arkadaşlar, bilginiz olsun. Fakat bunu niye söylüyorum? İlk önce kendiniz yapmaya deneyin. Paranızı kazanın. Bu kadar basit olduğunu gördüğünüzde zaten çok şaşıracaksınız. Ondan sonra belirli bir ciro yaptıktan sonra profesyonel bir destek isterseniz ben ve takım arkadaşlarım seve seve size yardımcı olacaktır. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ta ki o zamana kadar her şey gönlünüzce olsun. Bol satışlar, keyifli kazançlar. İzmir'den hepinize sevgiler arkadaşlar.